Ekokırım suçunun yasalaştırılması için yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi üç tarihinde yirmi sekiz bin sekiz yüz yirmi yurttaşın ıslak imzalı dilekçesini Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunduk. Aynı gün hiçbir ayrım gözetmeden tek tek kapısını çaldığımız partilerin milletvekillerinden bizimle görüşmeyi kabul edenlere talebimizi aktardık ve onların desteğini aldık. Ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu Başkanlık Divanı yasa teklifi içeriğinden dolayı e, yurttaşların dilekçesini Dilekçe Komisyon Genel Kurulu'nda görüşülemeyeceğine karar verdi.
yirmi sekiz bin sekiz yüz yirmi yurttaş adına yaptığımız, yapmış olduğumuz başvuru ne yazık ki Dilekçe Komisyonu tarafından işleme konmadı. Üstelik toplumsal yarar olduğu iddiamız reddedilerek Meclis Başkanlığı'na, Cumhurbaşkanlığı'na dahi gönderilmedi. İşte bu işlemin iptali için dava açıyoruz. Bu ilk kez Türkiye'de yurttaşların doğrudan doğruya yasama faaliyetine katılma girişimidir. Bu girişim çok kıymetlidir. Herkesin yararınadır.
Parlamenter rejimden de çıktık ama parlamentomuz var. Yine de bu e, parlamentonun kendi iç çalışmasında adını geçirdiği ekokırımın bir suç halinde tanımlanması anlamında önemsediğimiz bir dava. E, İçeride de aynı şekilde e, bu beyanlarda bulunacağız mahkemenin izin verdiği ölçüde. Bu sebeple biz de bu e, yerde bulunmaktan onur duyuyoruz.
Ekokırım meselesi Türkiye'nin aslında çok önemli bir konusu haline geldi. Bir yaşam savunuculuğu açısından bakıldığında Türkiye'nin her toprağında, her diliminde korkunç katliamlar var. A K P yirmi üç yıldır iktidarı boyunca neredeyse bütün kuralları bozarak, her gün yeni yasa düzenleyerek, mevcut anayasal haklarımızı birer birer engelleyerek bizim hak savunuculuğumuzu ortadan kaldırmaya çalışıyor. Ama gelinen aşamada Türkiye inanılmaz bir katliamla, yerüstü yerüstü varlıklarımızı ortadan kaldırmaya çalışmakla yoğun bir çaba içerisindeler.
Çevre suçları mutlaka bir yasayla şekillendirilmeli ve suça dönüştürülmeli. Dolayısıyla bu kanun mutlaka çıkmalı. Ben, bizden önceki dönemde, yirmi yedinci dönemde Ali Şeker bir kanun tasarısı verdi. Onun devamında yeniden geliştirerek sizlerin de hazırladığı kanun tasarısından ya da hazırladığınız metinden bazı eklemeler yaparak yeniden meclise sunduk. Sizin de çabanız var. Onları da birleştirerek bu mücadeleyi biz meclise sürdürmeye kararlıyız.
yirmi sekiz bin insan, belki milyonlarca insanın temsiliyeti üzerinde bir imza topluyor ve hukuka başvuruyor. Diyor ki ben ağacımı korumak istiyorum, yaşam alanını korumak istiyorum, suyumu korumak istiyorum diyor. Ama Düşünün, bir iktidar ve onun e, bölgedeki temsilcileri ihalelerle oraları peşkeş, et, peşkeş etmeye, peşkeş çekmeye çalışıyorlar. Ama emin olabilirsiniz, bu dostlarımız, yoldaşlarımız gene o bölgelerde ağaçlarına sarılacaklar. O bölgede topraklarını savunacaklar, yaşam alanlarını savunacaklar.
Özellikle A K P M H P iktidarına yandaş olanlar, korucu olanlar eliyle gerçekleştiriliyor bu katliamlar. Bunu, bunu nasıl ortadan kaldırabiliriz? Elbette ki ortak mücadeleyle. Biz nasıl meclisin çatısı altında bu mücadelemizi sürdürüyorsak, sokakta da, meydanda da eylemlerimizi gerçekleştireceğiz. Bu çabanıza anlam biçiyoruz. Elinize, yüreğinize, emeğinize sağlık diyorum. Teşekkür ediyorum.
Mahkeme kararını verecek. Şayet karar lehimize olursa, yani dilekçe dilekçelerimizin meclis başkanlığına gönderilmesini içerecek şekilde bir karar alacak olursa, biz o kararı uygulatırız. Uygulatacağız. Ne yap edip uygulatacağız. Bunun da sözünü vermiş olalım. Şayet şayet usul tartışmalarıyla davamız reddedilecek olursa onu da kayıp olarak görmeyeceğiz. Sonuna kadar götüreceğiz davamızı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar.